Gençler merhaba. ÖSYM 2026 sınav takvimini bugün itibariyle resmi olarak açıkladı. Sınav tarihleri ne zaman, gelin birlikte bakalım. YKS sınav tarihimiz arkadaşlar 20 Haziran ve 21 Haziran tarihleri arasında olacaktır. TYT oturumumuz 20 Haziran, AYT oturumumuz 21 Haziran'da olacaktır. Yine yabancı dil testi sınavına girmek isteyen arkadaşlarımız 21 Haziran öğleden sonra sınavlarına girebileceklerdir. KPSS için ise arkadaşlar süreç şu şekilde. KPSS lisans, genel yetenek ve genel kültür sınavına katılmak isteyen adaylarımız 6 Eylül tarihinde sınava girecektir. KPSS ön lisans, genel kültür ve genel yetenek sınavına katılmak isteyen arkadaşlarımız 4 Ekim'de, yine KPSS genel kültür ve genel yetenek sınavına katılacak olan orta öğretimler ise 25 Ekim tarihlerinde sınavlarına katılım sağlayacaklardır. DGS dikey geçiş sınavımız ise arkadaşlar 19 Temmuz tarihinde, akademi giriş sınavımız ise arkadaşlar 12 Temmuz tarihinde, liselere giriş sınavı ise arkadaşlar daha önce açıklanmıştı zaten, 14 Haziran tarihinde gerçekleşecek. Milli Savunma Üniversitesi ise arkadaşlar 1 Mart'ta sınavı gerçekleştirecektir. Yine KPSS alan bilgisi testine girmek isteyen arkadaşlarımız da 12-13 Eylül tarihinde sınavlarına girebileceklerdir.